Ya hadi sene biri gelecek şimdi. Ne öyle yavaş yavaş yiyorsun?
Ya kuzum yemeğimin tadını çıkartmaya çalışıyorum ben de. Yine döktürmüşsün. Güzel olmuş yani.
Anne.
Hı?
Aa, düşüyordum ya yerlerde kayıyor, soracağım ben Günay'a. Kim hazırlamış bunu? Ah yavrum. Arsız Zeynep çocuğuma bir şey hazırlamayınca çocuğum da gitmiş kendine. Ay hazırlamış, şunu kaldırayım da gelince yesin bari.
Hayrola Mukaddes? Haminlemin hayaleti gibi ne yapıyorsun bu saatte?
Fehmiciğim, ben gençleşmek, güzelleşmek için hiç değilse çaba gösteriyorum. Sen hiçbir şey yapmıyorsun ya.
E güzelmiş benim genç karım.
Aman hadi sinirimi zıplatma. Gidip yatsana sen. Gidip zıbar hadi.
Ya benim de aklıma kurt düşürdün. Çocukları merak ettim, ondan indim aşağıya.
Her şey hayal ettiğim gibi gelişiyor Fehmi. Gerçi Zeynep ilaç almaya gitti dedi Fatih için ama... Onu benim külahıma anlatsın. Biliyor musun Fehmi, bunlar yatakları da ayırmışlar. <laughs>
Pes Mukaddes. Fesatlığın bu kadarına doğrusu ya pes. Ya bir şeyi de hayra yorsana sen. Bak bu kötü niyet bir gün gelip seni vuracak.
Ay aşk olsun Fehmi, bunun nesi kötü niyet ayol, nesi kötü niyet? Bundan daha iyi niyet olur mu? Hadi inşallah hayırlısı ya Rabbi. Oh. Aa, niye gittin oturdun? Gidip yatsana sen. Aha, oturdu ya.
Fatih'i bekleyeceğim. Senin dolduruşuna gelmesin çocuk.
Duyan da beni fiştekliyor zannedecek.
Önce sen öldün, sonra ben. Günay sussana kızım. Ne yapıyorsunuz orada be? Uyuyakalmışız işte. Ne bağırıyorsun? Ha? Orada mı? Orasını karıştırma.
Ayol ne oluyor? Aa, çığlık çığlığa.
Çocuklar ne bu haliniz? Gulyabani görmüş gibisiniz.
Ha, yok babacığım. Günay küçük bir böcek görmüş de ona bağırıyordu. Çok korkuyormuş o böcekten. Değil mi Günay? Böcek. Kocaman. Kocaman ya. Ne çığlık atıyorsunuz? Selim'i uyandıracaksınız. Aa, Günay bir böcek görmüş de.
Günah ya. Bir böcekten korkulur mu o kadar? Ne olacak canım? Basacaksın gidecek, ezeceksin onun beni pis diye dağılacak her yere. Biz ezdik onun kafasını. Oh iyi yapmışsınız. Bu böcek de nereden giriyorsa bu eve tabii havalar ısınır. Şimdi camlar falan falan. Bahçeli ev çok normal. Basacaksın ezeceksin onu günah. Korkma ben gelir yardım ederim sana. Ben bir Selim'e bakayım o zaman. Uyanmış mı bakayım. Böyle bak bir dahaki sefer pat diye yapıştır tamam mı?
Vahşi ayol bu. Tak diye vuracak bizi, tak diye.
Bana bak Günay. Hiçbir şey görmedin, duymadın, bilmiyorsun. Öldüreceksin beni bir gün öldüreceksin.
Günay kimseyi görmedin, duymadın, bilmiyorum. Ne yapıyorsun Selin ya?
Çık dışarı. Yürü.
Ya dur bir kahvaltı et. Günaycığım bir kahvaltı et.
Dışarıda kahvaltını dışarıda.
Ya Selin. Tamam dur gitme. Gitme yüksek yüksek.
Atla atla.
At oğlum. Vur, ayakla vur.
Ay tamam yeter bu kadar spor hadi.
Hayatım, yapacaksın. Hamile olan biz değiliz, sensin.
Oğlum bak görüyorsun değil mi babam bana neler yapıyor. Vallahi bezdirdi canımdan beni. Bir daha sana kardeş mardeş yok bitti.
Zeynep bu hiç sağlıklı değil.
Asıl bu hiç sağlıklı değil Fatih.
Yani sen çocuğun kafasındaki baba imajını niye böyle kötü çiziyorsun?
Aşkım Allah aşkına yani benim bir lafım bu çocuğun kafasındaki imaj kötü olacak. Böyle şey olur mu ya?
Rica ederim yapma bir daha.
Aa, sen bayağı ciddisin.
Evet, alındım.
Tamam yapmıyorum. Allah Allah. Ama tamam yeter artık bu kadar spor Fatih. Ben çok acıktım ne olur kahvaltı edelim ya.
Tamam o zaman kahvaltı edelim.
Ama dışarıda edelim. Ya hava çok güzel Fatih baksana.
Sofrayı hazırladılar hayatım.
E olsun dışarı taşırız ne olacak?
İyi tamam o zaman burada yapıyoruz. Oğlum.
Ben de oynayacağım.
Va, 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 va.
O!
Ha bunu da astık mı? Uy! Türkan!
Aa, merhaba Yadigar Hanım teyzeciğim.
Hoş geldin de. Geldi mi Ayfer, döndü mü?
Geldim derken?
Fadik aradı ya, dedi ya bana, pazara gitmiştir herhalde annem dedi. Ben de onu diyorum, döndü mü diyorum.
Ha, geldi geldi. Hı hı, evet. Ama Yadigar teyzeciğim sen sakın Ayfer ablaya benim burada olduğumu söyleme.
Uy niye?
Ya o pazara beni de götürmek istemişti. Ben de gitmemek için karnım ağrıyor diye beyaz bir yalan atıverdim. Şimdi demesin sen bensiz geziyorsun diye. Üzülür yazık.
Uy siz gençler yok musunuz?
Ama ne yapayım çok sıkılıyorum pazarda.
Ey tamam da tamam demem bir şey bak. Kapadım ağzımı. Sen de bak, sen niye geldin ha buraya?
He, ben şey için Zeynep'le Fatih'e gözünüz aydın demek için hani Selim'den dolayı.
Ha, iyi hoş geldin. Git bahçeyedir onlar, hepsi oradalar.
Ha, bahçedeler mi?
Huy. Şatifilli.
Bak. Of ne biçim vurdu. Açtım ne ya?
Oğlum. Aferin oğlum. Futbolur.
At golü Mustafa at.
Fatih, Zeynep.
At paşam.
Bu nereden çıktı ya?
Ne bileyim ne alaka sabah sabah.
Merhabalar.
Merhabalar efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
O zaman biz Selim Paşa ile bir bahçe gezintisine çıkalım. Gel paşam.
Nasılsınız bakalım baby dollerim?
Kafasını çimene sürteceğim şimdi.
Hadi saçmalama.
Ne istiyorsun kız?
Ay aşk olsun Fatih ya. Biz arkadaş değil miyiz?
Ne arkadaşlığını gördüm.
Bugüne kadar ne istediğinizde yapmadım.
Ne istiyorsun?
Ben aşık oldum.
Aşkım cevizi uzatır mısın orada?
Ya şaşırmadınız mı?
Ay pardon şaşırmamız mı gerekiyordu?
Evet. Yani arkadaşlar birbirlerine böyle güzel şeyler söylediklerinde yes, oley be, inanmıyorum, aa, falan yaparlar.
Şu an insanlığı sorguluyorum Zeynep.
Boş ver hayatım. Hiç sorgulama. Gelişine göre yaşa.
Yani aşık olmam benim için büyük, insanlık için küçük bir adım olabilir. Ama yani ya aşık oldum işte.
Ne istiyorsun kızım? Başka bilmediğimiz bir şey söyle.
Ya muhtemelen yine bir şoföre.
Aa Zeynep, inanmıyorum. Nereden anladın?
Türkan'cığım sonuçta sen kriterleri olan bir kadınsın.
Evet, kriter çok önemli. Ama bu seferki başka.
Bana bak, çok tehlikeli sularda yüzüyorsun. Baban senin bacaklarını fena kıracak, haberin olsun.
<laughs> Ay o nereden duyacak ya?
Neyi nereden duyacak? Sürekli adamın şoförlerine aşık olup duruyorsun.
Ha yok. Bu sefer babamın yakınlarındaki bir şoför değil. <laughs> Sizin yakınlarınızdaki bir şoför.
Mustafa!
Mustafa?
Buyurun Fatih Bey, beni mi çağırdınız?
Yok sen değil, başka Mustafa.
Fatih Bey, ayıptır sorması, sizin hayatınızda başka Mustafa'lar da mı var?
Var. Hadi.
Peki efendim.
Bana bak, Mustafa'dan uzak duracaksın.
Ya niye?
Ne demek niye? Kadir'i şutladın, Serhat'ı pert ettin, Ahmet'i mahvettin. Mustafa'yı yedirtmem.
Türkan bak Fatih haklı. Ya sen çok şıp sevdi bir kadınsın. Bakma Mustafa'nın öyle bıyıklı falan olduğunu. O çok duygusal, hassas bir adam. Kırılır. Biz bunu asla müsaade edemeyiz. Taş koyarım ben.
Ya lütfen.
Ya Mustafa yok.
Fatih Bey yemin ederim ikidir kendi adımı duyuyorum. Siz beni çağırmadığınıza emin misiniz efendim?
Mustafa, Selim şu an yalnız mı?
Aa!
Psikolog bey, öyle oldu. Oğlumuz kaçırıldı. Yani korkunç saatlerdi. Bizim de psikolojimiz bozuldu.
Anlıyorum. Öncelikle geçmiş olsun. Ancak ben çocuk psikoloğuyum. Dolayısıyla sizleri yetişkinler konusunda uzman bir psikoloğa yönlendirmemiz daha doğru olacaktır.
Yok, zaten biz Selim için buradayız. Kendimiz için gelmedik.
Evet, Selim için geldik işte. Yani ben babasıyım. Eşim Zeynep annesi. Oğlumuz kendisini onun babası zanneden kişi tarafından kaçırıldı.
Biraz daha detaylı olarak baştan anlatabilir misiniz?
Tabii ben şöyle anlatayım. Şimdi ben boks yaparken benim antrenör...
Ne o kadar geriye gittin hayatım, ne anlatacaksın ya? Sen direkt konuya gel.
Tamam. Aslında doktor bey bizim esas konumuz şu. Yani bu yaşadığımız olaylar Selim'i etkiledi mi? Onda bir travma yaratmış olabilir mi? İz bıraktı mı? Biz bunları merak ediyoruz.
Sizi gayet iyi anlıyorum ancak bu şekilde herhangi bir yardımım dokunmaz. Selim kendisini kaçıran adamı daha önce tanıyor muydu yoksa ilk kez mi gördü hayatında? Daha önce aynı ortamda hiç bulundular mı? Bunları ve daha fazlasını bilmem gerekiyor.
Tamam, o zaman ben her şeyi baştan anlatayım size. Sakın kesme beni Fatih. Şimdi doktor bey bundan uzun bir süre önce ben Amerika'dayken...
Yani işte böyle psikolog bey. Hepsi bu.
Olumsuz etkilenmiş olabilir. Ancak gelecekte bunları hatırlamayacak olması şu anda bunları bilmiyor ya da hatırlamıyor anlamına gelmiyor. Dolayısıyla sizlerin de izniyle Selim'i daha farklı bir ortamda gözlemlemek istiyorum. Yani oyun oynarken, sizinle iletişim kurarken.
Tabii tabii yapalım, tabii yapalım.
Tamam o zaman. Ters çevir.
Azıcık oyna. Aferin. Aferin.
Şunu kırmızı.
Oh. Bebeğim benim.
Ha, kayıttayız değil mi?
Kırmızı.
Evet.
O mu? Evet, orada dene bakalım. Tamam, babanın verdiği. Hah, aynen öyle.
Çak beşlik.
Aferin.
Çak.
Heh.
Bunu nereye koyayım?
Selim'in herhangi travmatik bir durum içerisinde bulunduğunu düşünmüyorum. Gayet sağlıklı ve mutlu görünüyor. Ancak geceleri uykusunu kontrol edebilirsiniz. Özellikle korkuyla uyanırsa mutlaka yanında olun. Sevginizi ona daha çok belli edin. Yani kendisini güvende ve huzurlu hissedebileceği bir ortam yaratın.
Yani gece kabuslar görebilir diyorsunuz.
Olur demiyorum ama bir ihtimal. Biz yine de önlemimizi alalım, içimiz rahat olsun. Tabii bunu yaparken de Selim'in mevcut düzenini bozmayın. Yani ona karşı sergileyeceğiniz korumacı tavırlar onu biraz boğabilir.
Peki psikolog bey, en kötü senaryo gerçek olursa?
Nedir o senaryo?
Yani işte her şeyi hatırlarsa, sürekli kabus görürse ve bu kabuslar hiç bitmezse içine kapanık, asosyal, psikopat, seri katil falan olmasın bu?
Fatih ne diyorsun sen ya?
Hayatım öyle deme ya. Filmlerde falan var ya böyle içine kapanık oluyorlar. Asosyal olan çocuklar böyle ailelerine karşı gayet böyle şirin gibi gözüküyorlar ama böyle arkayı bir dönüyorlar, bir kesiyorlar o açıya, böyle yüzü falan değişiyor. Sonra kediyi bahçeye gömmüş.
Ne yapacağız biz?
Kedi almayacağız.
Ha.
Fatih Bey, Zeynep Hanım. Bakın bu hadise Selim'den çok sizi etkilemiş gibi görünüyor. O yüzden yakın zamanda uzman birinden yardım alın. Yani böyle kafanızda kurduğunuz kötü senaryoları sanki gerçekleşecekmiş gibi düşünerek hem kendi hayatınızı hem de Selim'in hayatını zehir edersiniz. O yüzden en yakın zamanda uzman bir kişiden profesyonel anlamda destek almalısınız.
Sana diyor.
Neye bana diyor? Tövbe bismillah, nasıl bakıyor?
Oo. Bütün aile bir arada.
Ben işimin başına dönüyorum.
Hayırdır, dedikodu mu var? Cansu Hanım. Sanki hiç işimiz gücümüz yokmuş gibi böyle burada oturduk. Sizin dedikodunuzu yapmaya başladık. Acaba Cansu Hanım o sırça köşkünde ne yapıyor diyorduk. Aramızda asabi kişiler var. Çok korktum Zeynep. Hanım. Hanım diyeceksiniz ya Zeynep Hanım. Bu kadar zor mu? Hanım. Evet hanım.
Cansu Hanım. Buyurun, ne istemiştiniz?
Bir bakayım dedim kim çalışıyor, kim işten kaytarıyor. Ama görüyorum ki yine her zamanki gibi bütün aile laklaktasınız. Peki siz ne yapıyorsunuz Cansu Hanım? Sizin gibi çalışmayanları denetliyorum, yetmez mi?
Bravo. Yani adeta bir dedektifsiniz. Bizi yakaladınız. Eyvah. Peki bu kadar boş işlerle uğraşacağınıza, bu birikmiş personel maaşlarını nasıl ödeyeceğinizi bir düşünseniz. Yerlerde sürünen pazarlama stratejinizi canlandıracak yeni fikirleri nereden bulacağınızı bir düşünseniz. Ha? Ama pardon, bunları yapmak için gerçekten çalışmanız gerekiyor ve gerçekten çalışmanız için...
Hayatım, hayatım.
Fatih Bey, eşinizin bu küstah tavrına daha ne kadar tahammül edebilirim bilemiyorum.
Cansu Hanım.
Bir dakika. Küstah ben miyim?
Sen daha patronunla nasıl konuşman gerektiğini bilmiyorsun. Eş durumundan torpilli olmasan seni asla böyle bir mevkide barındırmazlar.
Cansu Hanım bakın.
Bir dakika.
Ben de barındırma niyetinde değilim. Ayağınızı denk alın. Ayrıca eşiniz olmasa siz bir hiçsiniz.
Tamam hayatım, tamam sakin ol.
Sakinim. Hadi işimizin başına hadi.
Tamam. Tamam.
Anneciğim ne yaptın? Elini bütün çizmişsin oğlum. Kalem değil, ya elin değil buraya kağıdı çizeceksin. Aşkım benim. Ah bu da boş kağıt. Buna da çizebilirsin.
Kolay gelsin reis.
Ah sağ ol Cevat.
Ihlamur falan bir şey getireyim mi?
Yok yok şimdi Selim'le çok zor döker möker.
Aman Selim Paşam, Selim Paşam. Sen büyüdün de ofislere çalışmaya mı geliyorsun artık?
Ya evet o büyüdü Cevat abisi. Annesine yardım ediyor. İleride de annesiyle beraber çalışacak o.
Aa, yok artık. Eşinizi, dostunuzu buraya topladığınız yetmedi. Şimdi çocuğunuzu mu getirdiniz? Kreş mi burası?
Ya Cansu Hanım zorunda kaldık ki getirdik. Herhalde biz de isteyerek değil. Ayrıca Allah Allah sizden izin mi alacağız canım?
İşte sizin gibiler anne oluyor ya, çok yazık. Hayır, madem çocuk yapıyorsun git evinde bak. Niye çanta gibi gezdiriyorsun yanında? Kapıyı çal.
Başlatma kapından, beni dinleyeceksin. Kapa çeneni.
Ne diyorsun sen?
Bana bak Cansu. Seni alır, bu camdan aşağı atar. Yetmiyormuş gibi üstünden arabayla geçerim. Bak bunu yaparım Cansu.
Bak ben Laz kızıyım. Beni delirtme. Benim Laz damarıma basma. Bunu yapma, anladın mı? Eğer benim hakkımda bir şey daha söyleyecek olursan senin o dilini ta kökünden koparıp münasip bir yerine monte ederim. Bak bunu yaparım Cansu. Anladın mı beni? Yaparım bunu. Anladın mı? Güzel. Kolay gelsin Cansu Hanım. Fatih Selim nerede?
Ha, hayatım büyük uğraşlar sonucu oğlumuzu uyuttum. Cevat'ı da başına diktim, merak etme. Ama tabii işler yarım kaldı bugün.
Keşke halama falan bıraksaydık.
Ne diyecektik Zeynep? Yani Ertan evde, halacığım Selim'e de sen mi bak diyecektik.
Hayır tabii de şimdi çocukla burada zor oluyor Fatih'ciğim.
Neyse canım, ne olacak? İdare edeceğiz artık. Da işte işler Cansu nerede? Onunla bu hesaplamaları falan konuşacaktık.
Cansu <clears throat> odasındadır herhalde. Ya bir sürede oradan çıkabileceğini pek sanmıyorum.
Ne yaptın kızım?
Ne yapacağım ya? Böyle biraz kız kıza konuştuk o kadar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.